Ay Belim.
Anne.
Ben sana ne yaptım ya?
Am göt meme çüksik yarrak taşak otuz bir.
Sen kalk gel kendine. Ben yalan bir dünyanın içindeyim Elif.
O zaman yalanmamış bir dünya.
Neden gelip bana kızacağına, isyan edeceğine bana evlenme teklif ettin?
Sana ne yarram?
Benim küçük dünyama aşk oyunları mı oynamaya geleceksin Don Corleone?
Ne dolu ne kilo da amına.
Sen vilayet yıkmayı padişahlık mı zannettin? Mert sen meydana gel, namert gibi delikten deliğe girme. Hazırlığını yap, haber verilmedi deme. Sen...
Ben ne yiyeceğime şimdiden karar verdim.
Ne yiyeceksin?
Tabii ki de seni.
Ne?
Evet. Canavar Burak Serenay'ı yemeye geliyor.
Bak, bak e böyle şirinliklerle kendini affettirebileceğini düşünüyorsan yanılıyorsun.
Canavar Burak geliyor. Burak kurabiye istiyor.
Burak bak hiç şakalaşacak modda değilim lütfen.
Merhaba bitchesler, Fosforlu Neriman'la yoga derslerine hoş geldiniz. Derin bir nefes alın ve benimle tekrarlayın. Ben iflah olmaz bir geri zekalıyım. Kendimi bu aptallığımla kabul ediyorum. Ben sıçmışım sıvamışım. Bu boktan hayatımdan beni hiçbir şey kurtaramaz. Üç dilek hakkım olsa cips ve kola dilerim. Gördünüz mü? İki dilek diledim. Çünkü neydik? Biz sersemdik.
ありがとう。コーヒーのせいだと思います。何だって。ああ。どうしたゼラちゃん？お腹が空いたと思います。私はダイエット中です。ごめんね。ごめんなさいみんな。ありがとう。
Ayvayı da yedik, yarrağı da yedik. İş yok, güç yok. Ne yapacağız bilmiyorum. En iyisi ayvayı yiyelim. Yarrağı yemek daha sıkıntılı.
Bana lazım iki bire gelemem. Kapı küçük kalçaya gelemem.
Talha'cığım nereden öpeceksin beni?
Talha meyve suyu olmuş.
Buradan.
Öp bakayım nereden?
yüz otuz iki vücut on yaşında. Bağımlı ama lol değil.
Çocuklar oyun oynayalım.
Ne oynayacağız, ne oynayacağız?
Hayır, sen oynamayacaksın Ahmet, çık.
Bir an cennetin kapısını açtı sandım. Çocuklar yaş aralığı üç ila yetmiş beş. Dynamite. Bilgecan dede ağlama.
Elimdeki görmüş olduğunuz limon parçasıyla bu balonu patlatacağım. İyi izleyin. Dur bir. Şey olmuyor ki. Bu mu? Ha, tamam. Dur. Onun
Ay. Hı?
Osman Gültekin sen misin?
Ay.
Kanka dedem arıyor, bari dedem ne yapmayın ya.
Tamam dedem bir şey yok.
Kanka ayıp değil mi?
Ne oldu lan? Bir şey mi oldu?
Kanka dedem kalp krizi geçirdi.
We got spirit, yes we do. We got spirit, how about you? What, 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 what? What, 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 what?
O kısa pantolonlu bücürler omuzlarındaki...
Haydi bakalım. Hey, hey, hey. Araba pert oldu ama hiç önemli değil. Arabam pert olmasının hiçbir önemi yok. İşte bu. Hayat bu. Anı yaşayacaksın kardeşim. Haydi.
Doğum günün kutlu olsun kardeş. Rabbim hayırlı ömürler versin. Baba, kaşına gözüne on tane adam ölür. Rah. Görüşürüz bebeğim.
Gece dolaşmaya korktuğun sokaklardan otaları çalar yer altından benim melodim. Dedi ki de efkarı para araba var yalakalar mı?
Abi çocuk nasıl oluyor? Bunu da bil artık balım ya. O kadar da küçük değilsin.
Sanki kendim için istedim ha! Sanki kendim için istedim ha!
Bak şimdi bak.
Adam ol.
Anneyle baba birbirlerini sevince çocuklar oluyor.
Oh my God.
Ne kadar çok severlerse o kadar çok çocukları olur.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bak biz altı kardeşiz altı.
Vay babay.
Ha.
Para.
Bozar.
Bedel.
Ödendi.
Götten verildi. Sakso çekildi.
Ay balam, gül balam.
Ağlatma yeter.
Çorba.
Senin gelmiş geçmişin amına kodumun çocuğu. Senin doğmuş doğmamış amına kodumun çocuğu.
Yerim seni kız. Parçalarım seni, parçalarım.
Şimdi beni çok benzettiğiniz ünlüler hakkında konuşacağız. Yani ben video attığımda kesinlikle yorumlarda beni bu insanlara benzeten üç beş kişi çıkıyor. Bunu biliyorum, çocukluktan beri beni çok benzetirler de. Ben şöyle benzediğimi düşünüyorum. Simayen, yani nasıl biliyor musunuz? Hani böyle birine böyle anlık bakarsınız ve böyle simayen benzetirsiniz de incelemeye başladığınızda çok da benzemediğini fark edersiniz yani. Öyle bir benzerlik bence bizim benzerliğimiz. Ee, yorumlarda gördüm, tamamen tanımıyordum normalde. Hiç benzediğimi de düşünmüyorum açıkçası. Bu kız. Bu kızın fotoğrafını bana sen sandım diye atan çok kişi var. Hiç benzemiyoruz. Bu kızla gerçekten benziyoruz bence. Ya bu kızın özellikle şu storiesini atmışlar, bana S S aldım. Ben kendim...
Bitti. Tespit.
Ananı sik. Para jeans mukumattım.
Trallallero trallala.
Trallallero trallala.
Bombardiro crocodilo.
Bombardiro crocodilo.
Garamararam raraman mararaman.
Garamararam raraman mararaman.
Brr brr patapim.
Brr brr patapim.
Udin din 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 dun ma din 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 dun.
Udin din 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 dun ma din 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 dun.
Trippi troppi troppa tripa.
Trippi troppi troppa trippa.
Tun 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 sahur.
Tung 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 sahur.
Oy oy, beni cigerci Mustafa Kemal'a getiren adama kurbanım.
Ben getirdim anne, Mustafa Kemal kalitenin adresi.
Baba, baba sen doğuran ananı.
Amını götünü sikeyim. Ben başımı sikeyim.
Paran varsa yancıkta da oynar sikin amcıkla da. Paran varsa yancıkta da oynar sikin Para.
Ana. Efendim yavrucuğum, söyle bakayım. Mancar yemeyeceğim. Yersin yavrucuğum, malay yaparız, o da güzel oluyor ya. Yanında yemeyeceğim. Yersin yavrum, yemeyeceğim. Yersin dedim. Yemeyeceğim ana. Ana.
That much weight will for sure transform your body.
People always get on my head. They're like, bro, why do you drive a manual? Why do you drive a manual?
Like, bro, it's not a manual. It's Emmanuel.
Love my boy.
You know?
Mira, wow, dame unas pinzas. Y me trajeron unas niñas. Unas niñas, me dieron unas niñas.
Um, excuse me, what the actual fuck are you doing in my
Oh shoot, it's Hey Hey. What the freak? Lifting that much weight will
Konuşak lan bunun anasıyla. Sikek lan bunun anasını. Bak biz okumadık, götten siktiriyoruz kendimizi. Berto, kardeş konuşun bunun anasıyla. Sikin bunun anasını. Ablası isterse onunla sikeriz. Kafasını yormasın.
Tamam kardeş, ben yarın konuşurum. Filozofu da anasını sikeriz, sen rahat ol.